Herkese merhabalar. İlk komutumuz print working directory. Print working directory'nin baş harflerini alıp P W D dediğimizde bir komut oluşuyor. Bu komutumuz ne işe yarıyor? P W D. İçinde bulunduğumuz dizini bize gösteriyor. Yani hangi klasörde çalıştığımızı öğrenmek istediğimizde kullanabileceğimiz bir komuttur. Change directory baş harflerini yazarsak C D komutu komut satırında dizinin arasında geçiş yaparken kullanacağımız bir komuttur. C D yazıyoruz. Nereye gitmek istiyorsak onu yazıyoruz. User bin'e giriş dediğimde user bin klasörüne giriş yapabiliyorum. C D boşluk bırakıp nokta nokta dediğimde bir üst dizine gidiyorum. Üst dizindeyken bin'e girmek için C D bin diyorum. C D yazıp herhangi bir şey yazmazsam direkt beni ana dizine atar. Şimdi kullandığımız RAM miktarını görmek için free komutunu kullanıyoruz. Free komutunu kullandığımızda tabii ekrana değerler veriyor. Bunları anlayabilmek için ise free tire h parametresini veriyoruz. H human'dan geliyor, yani insanın anlayabileceği dilden geliyor. Enter'a bastığımızda ne kadarlık bir RAM'e sahip olduğumuz, ne kadarı kullanıldı, ne kadar bir boş alanımız var, ne kadar buffer olarak kullanılıyor gibisinden, hatta swap bilgisi yani takas alanı bilgisinin ne kadar olduğu, ne kadarı kullanılıyor ve ne kadar kaldı gibisinden bilgileri görebiliyoruz. Şimdiki komutumuz du komutu. Du komutu bir dizinin içindeki tüm dosyalar ile diskte kapladığı alanı verir. Du yazdığımızda tek başına bulunduğumuz dizindeki dosyaların boyutlarını veriyor ama tabii ne kadar olduğu belli değil. Anlayamıyoruz. H parametresi ekliyoruz. Kilobyte olarak verisini veriyor. T parametresini eklersek de toplam alanını verir. E, hatta bunu şu şekilde farklı bir dizindeki dosyaların toplam boyutunu öğrenmek için de kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi user bin klasörümüz doksan megabaytmış. Şimdiki komutumuz df komutu. Df komutu e, sistemdeki disklerin kullanımı hakkında e, bilgiye ulaşmak için kullanılır. D F'yi tek başına kullandığımızda e, verdiği verilerden anlamamız mümkün değil. O yüzden df tire h diyoruz. Sistemdeki e, disklerin kullanım bilgisini bize veriyor. Ne kadarlık bir alana sahip, ne kadar kullanmış, ne kadar boş gibisinden hem değer olarak hem de yüzde olarak veriyor. Hatta T, H'nin yanına büyük T parametresini eklersek de dosya tipleri hakkında, yani E X T dört, T M P F S gibisinden bilgilerine de ulaşabiliyoruz.